Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Dik üçgeni bitiriyoruz artık seninle. Hocam nasıl bitiriyoruz? Test dokuzdayız. Bir de test onumuz var. dört soru orada. Test onda da toplam dört soru. sekiz soruyla dik üçgeni bitiriyoruz. Artık yeni heyecanlar, ikizkenar üçgene geçiyoruz. Hemen gel testimizi bir inceleyelim. Testimizde dediğim gibi toplam dört soru var. Ne yazıyor burada? Hop, orta zor sorular yazıyor. Hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soru gibi soru tiplerini çözmeden önce mesela ben on beş, yirmi, yirmi beş üçgenini duydum ya. Bu üçgen kimden türedi? Aslında üç, dört, beşin bir katı değil mi? üç, dört, beş üçgeninin. Yani ben bunu beş ile çarptım, beş ile çarptım, beş ile çarptım. Dolayısıyla ben burada işlem yaparken zaten nereye sıçrayabilecek diye bir sorusu var ya. Ben buradaki on ile kırk beş santim arasında bir bağlantı yakalayacağım. on var, kırk beş var. Diyeceğim ki hepsi, hepsini beşe böleyim. Yani iki buradaki bir birime söyleyeceğim. Buraya iki santim diyeceğim. Zıplayabildiğini de beşe böldüm. Zıplayabildiği de dokuz olacak. İstersem psikopatça yapıp yine çözerim. Mantık aynı kalacak. Yani ona kırk beşten de çözerim. Hiç sorun yok. Ama ben iki dokuzdan çözeceğim. Daha rahat olacak benim için. Zıplayabildiği yer artık kırk beş yerine kimmiş? dokuzmuş. Artık buradaki bir birim de iki santimmiş. Tamam. Şimdi diyor ki çekirge A noktasında zıplayarak nereye ulaşır diyor. Bak B'ye kesin ulaşır gibi geldi. Hemen kontrol edelim. Geldim B'ye. bir, iki ve burada da üç birim var. Yaklaşayım mı? Toplam üç birimim var yatayda. üç birim ne kadar tekabül ediyor? Hocam altı birime tekabül ediyor. Güzel. Şimdi bir, iki ve üç. Burası ne kadar tekabül edecek? Hocam burası da altı birime tekabül edecek. Her bir birime iki demiştim. Dolayısıyla burası ne kadar oldu? altı kök iki kadar oldu. Hocam zıpladı dokuzdu. Nasıl yapacağım? Hemen köklü ifade bilgini kullan. altı kök iki içeriye nasıl girdi? Hocam kök yetmiş iki diye. Tamam. dokuzun cevabı kaça eşitti? Kök seksen bire. Yani benim buraya atlama gücüm var. B noktası benim için cevap olabilir. B'nin olmadığını eliyorum diye dedim. Bir tane eleyebildim. Neyse devam edelim. Şimdi C'ye gidelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere ikiden ne kadar oldu? Hocam on oldu. Maksimum ne kadar zıplayabiliyordum? dokuz zıplayabiliyordum. Dolayısıyla C'yi zıplayamaz. Bu ikili gitmiş oldu. Şimdi B D var, B D E var. Hemen D'ye bakalım. D'ye geldim. bir, iki, üç, dört. Yani burası sekiz birim. Burası bir birim, yani iki birim. Bir tanesini iki demiştik çünkü. sekiz, iki var. Pisagor'um yaptım. altmış dört. dört daha ne yaptı? altmış sekiz. Yani burası ne kadarmış? Kök altmış sekiz kadarmış. Hocam kök altmış sekiz seksen birden küçük. Evet. Dolayısıyla D'ye de atlayabilir. B D var, B D E var. Bakmak zorunda değildim zaten ama göstermem lazım. Tamam mı? Gelebildiğini. Şimdi geldim E'ye. bir, iki, yani burası toplam dört birim. bir, iki, üç, dört. dört kere ikiden burası sekiz birim. dört, sekiz varsa Pisagor bağıntısı gereği biri diğerinin iki katı. Burası ne kadar? Hocam dört kök beş kadar. dört kök beş dediğim ifade neydi? on altı çarpı beşten seksendi. Yani kök seksen. Dolayısıyla kök seksen bir zıplayabiliyordum. Kök seksen E yedi zıplayabilirim. Bunu da eledim. bire Denizli dedim. Geçtim ikinci soruma.
İkinci soru gibi soru tiplerinde yansıma kullanmamız lazım. Yansıma bana her zaman en küçük değeri verecektir. Yani ben buradaki çizgiyi gelip buraya aynısını çizebilirsem ne yapacaksın hocam? Gelip ben bunun buraya aynısını çizebilirsem. Çizdikten sonra neyi istiyordum ben? Buradaki uzunlukların toplamını istiyordu ya. Bunu doğrusal yapmaya çalıştım. Doğrusal yaptığımda en kısa uzaklığı bulmuş olurum. Şimdi hocam benim öğrendiğim bir bilgi vardı. Daki ilerideki konumuz ikizkenar, orada da kullanacağız. Neyim var? Bunlar ikizkenar. Dolayısıyla açıortayım var. Dolayısıyla kenarortayım var. Yani buraya da beşin taşınması lazım. Hocam geldim çektim bunu. Burayla da birleştirdim. Buraya kadar beş birim hocam. Şimdi bana burada ne dedi? B C'nin on altı olduğunu verdi. B C neresi? Burası. Burası on altı kadarmış. Geldim buraya on altı yazdım. Üçgenimi dışarı çiziyorum. Artık cevap benim için bitti aslında. Burası on iki. Burası on altı ise on iki, on altı, yirmi. Ceyhan şıkkında cevap beni bekliyor. Tekrar mantığı anlatmak istiyorum. Bu ikisinin toplamıyla bu ikisinin toplamı birbirlerinin aynısı değil mi? Çünkü ben buraya x, y desem burası da y olduğu için x artı y'yi bulmuş oldum. X artı y'nin en kısa olacağı yerde doğrusal olmasıydı. Bundan yararlanıp bu soruyu çözdüm. İkinci soru benim için böyleydi. Geçiyorum üçüncü soruma. Şimdi üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda Öklit bağıntılarını kullanacağız. Yani onların ispatlarını falan istiyor aslında. Bir öğretmen matematik dersinde tahtaya dik üçgen çizip hipotenüse ait yüksekliği veriyor diyor. Yani Öklit. Verilen uzunluklara ait bağıntıları bulmalarını öğrencilerinden istiyor ve öğrencilerine şu bağıntıları söylüyor diyor. Hangisi daima doğrudur? Bak sayı versek daha rahat yaparız. Bağıntıları vermiş zaten. Tahmini sayılar yapalım. Bildiğim bir Öklit'ten yararlanabilirim. Mesela dört desem buraya. Buraya dokuz desem buraya altı diyebilirim değil mi? dört kere dokuz otuz altı, altının karesi. Ama biraz daha küçük sayılardan da ilerleyebilirim. Mesela C'ye iki diyelim. C'nin cevabı iki olsun. A'ya bir, B'ye de dört desem yine Öklit'i sağlamış olurum. E denilen güzel kardeşim ne olur? iki kök beş olur. D denilen güzel kardeşim ne olur? Kök beşe eşit olur. Şimdi bu bağıntılardan yararlanırsak daha kolay çözeriz. O yüzden yaptım bunu. Diyor ki D ile E'nin çarpımı, yani iki kök beş ile ben kök beşin çarpımını neye eşit olmasını istiyorum? A artı B, yani beş ile kimin çarpımına eşit olmasını istiyorum? C'yi, yani ikiye. Hemen çarptım burayı. beş çarpı ikiden burası on geldi. E burası da ondu. O zaman Talha doğru söylemiş. Şimdi Burak direkt kafadan yatıyor çünkü. Neden? D'nin karesi ile E'nin karesi, bunların karesi buranın karesine eşit değil mi? E buranın karesi ne kadar? A kare artı iki A B artı B kare. Bu adam iki A B'yi eklememiş. Dolayısıyla Burak burada patlayan elemanımız. Şimdi Bager'e geldim. bir bölü C kare, yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eşittir. bir bölü D'nin karesi bir bölü beş artı bir bölü E'nin karesi bir bölü iki kök beşin karesi kaç geldi? yirmi geldi. bir bölü yirmi. dört de genişlettim. bir bölü dört eşittir geldi. bir, dört bölü yirmi artı bir bölü yirmi. Hemen ufak bir işlem yaptığım zaman şuradan beş bölü yirmiyi buldum. beş bölü yirminin cevabı bir bölü dörde eşit mi? Evet eşit. Bager de doğru söylemiş. Aslında bunların hepsini biz Öklit'ten ispatlı şekilde yapabiliyoruz.
Geldim eyleme, D bölü E. Yani kök beş bölü iki kök beşin cevabı. A'nın karesi bir. B'nin karesi dört olduğu için on altı geldi. Gördüğün gibi bunun ihtimal dahilinde olmadığını görebiliyoruz. Şimdi Sena'ya geldim. A'yı B'ye bölmüş. bir bölü dört eşittir demiş. D kare. D kare ne? beş. E kare ne kadar? yirmi kadar. O zaman Sena da doğru söylemiş. Talha, Bager, Sena. Nerede cevabım? Edirne şıkkında üçüncü soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyorum artık dördüncü soruma. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda bizi ne bekliyor? A C'nin B D'ye dik olduğunu söylemiş. Tamam, vermiş de zaten. A F D'nin altmış derece olduğunu vermiş. A F ile C D birbirlerine eşit ve bunlar üçer birimmiş. Tamam. A C'yi vermemiş. A C'yi de şimdi bulduk. A C de üç kök ikiymiş. Bak burası ne kadarmış hocam? üç kök iki kadarmış. Pisagor bağıntısı geldi aklıma. Geldim A ile D'yi uzattım. Hocam uzattık, ne oldu? E şu gördüğüm güzel kardeşim ne kadardı? Hocam üç kök iki kadardı. Hemen yana çiziyorum. Burası üç kök iki. Burası üç ise buranın ne olması lazım? Pisagor yaptığım zaman üç kök üç olması lazım. Yani buradaki gördüğüm kısım, şurayı silelim. Nereye eşit oldu? üç kök üçe eşit oldu. Şimdi dikkatini çekmesini istediğim bir tane üçgenim var. Hangi üçgen hocam? Aynen bu üçgen. Bak şimdi bu üçgende altmış üç kök üçü görmüş. Bir tane sayı da kimi görecek? üçü görecek. altmış üç kök üçü görürken hangi sayı üçü görür? Tahmin ettim bile. Burası aslında otuz altmış doksan üçgeniymiş. Bana bunu gizlemiş. Şimdi doksandan gelmiş. İzle şimdi. doksandan gelmiş. Burayı üç, burayı da x diye ayırmış. O zaman Öklit bağıntısı geçerli midir? Geçerlidir. Ben üç ile eğer x'i çarparsam bu A C'nin karesine eşit olur. A C'nin karesi kaçtır? üç kök ikinin karesidir. Yani dokuz çarpı ikiden on sekize eşittir. X'in de cevabı buradan tertemiz bir altıya eşit gelir. Dördüncü soru Adana şıkkında bizleri bekliyor. Ve bu testte gördüğümüz üzere son sorumuzdu. Artık onuncu testte görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.